Herkese merhaba. Şunu hiç düşündünüz mü? Devlet neden sağlık işlerine bu kadar karışıyor? Yani neden hükümetler bu alanın bu kadar içinde? İşte bugün devletin neden doktorunuzun en önemli iş ortağı olduğunu ve bu durumun hepimiz için ne anlama geldiğini kaynaklarımıza bakarak bir bir masaya yatıracağız. Hazırsanız başlayalım. Konuya da tam olarak şu soruyla girelim. Düşünsenize, bir mağazaya gidip en yeni akıllı telefonu rahatça seçip alabiliyoruz, değil mi? Ama iş sağlığa gelince neden aynı şeyi yapamıyoruz? İşte bu soru aslında bütün meselenin tam da özeti. Cevabı da sağlığın neden diğer her şeyden çok daha farklı olduğunu anlamakta gizli. Peki, evet, sağlık neden bu kadar farklı? Çünkü sağlık öyle basit bir al-ver meselesi değil. Kendine has, bambaşka bir yapısı var ve bu yapı devletin neden oyuna dahil olmak zorunda kaldığını bize çok net bir şekilde açıklıyor. Ekonomistler sağlık hizmetlerini yarı kamusal mal diye tanımlıyor. E bu ne demek şimdi? Aslında olay şu, siz bir tedavi gördüğünüzde sadece kendiniz iyileşmiyorsunuz. Aynı zamanda hastalığı başkalarına bulaştırma riskiniz de azaldığı için aslında bütün toplum bu durumdan fayda görüyor. Yani fayda size ait ama etkisi herkese, yani kamusal. İşte tam da bu yüzden toplum sağlığı gibi hayati bir konu öylece kişilerin kendi tercihlerine ya da cüzdanlarına bırakılabilecek bir şey değil. Düşünsenize, bir kişinin ben aşı olmayacağım demesi bütün bir mahallenin sağlığını tehlikeye atabilir. Bu yüzden bu hepimizin ortak sorumluluğu. Peki, piyasa neden bu işi tek başına çözemiyor? Çünkü sağlıkta piyasanın ayarlarını bozan dört temel sorun, yani piyasa aksaklığı var. Birincisi bilgi asimetrisi. En basitiyle doktorunuzun bildiği tıbbi bilgiyi sizin bilmemeniz durumu. İkincisi belirsizlik. Yani hiçbirimiz yarın nerede, nasıl bir hastalığa yakalanacağımızı bilemeyiz. Üçüncüsü dışsallıklar. Az önceki aşı örneği gibi sizin sağlığınız başkalarını doğrudan etkiliyor. Ve son olarak belki de en önemlisi eşitsizlik. Herkesin acil bir durumda hayat kurtaracak bir tedavinin faturasını ödeyebilmesi mümkün değil, değil mi? Ve kaynaklarımızın da altını çizdiği gibi işte bütün bu sebepler bir araya gelince devletin bu alana müdahale etmesi artık bir seçenek değil, tam anlamıyla bir zorunluluk haline geliyor. Kısacası sağlık piyasası kendi haline bırakılırsa ne adil olabilir ne de verimli. İşte bu yüzden bir hakeme, yani devlete ihtiyaç var. Tamam, müdahale zorunlu dedik. Peki bu müdahale pratikte nasıl oluyor? Yani devlet bu aksaklıkları düzeltmek için tam olarak ne yapıyor? Gelin şimdi devletin bu sahadaki dört temel rolüne daha yakından bakalım. Bunu şöyle düşünebiliriz. Devletin piyasanın bu hastalıklarına karşı uyguladığı dört adımlık bir reçete bu. Her bir rol farklı bir sorunu çözmek için var. Düzenleyici, finansör, hizmet sunucu ve tabii ki planlayıcı.
Peki bu rollerin görevleri ne, hedefleri ne? Gelin tablo üzerinden gidelim. Mesela düzenleyici rolünde devlet ne yapar? Standartları koyar, hastanelere lisans verir, kaliteyi denetler. Amaç ne? Hasta güvenliğini sağlamak. İkinci rol, finansör. Devlet, topladığı vergilerle ve sosyal güvenlik primleriyle bütün sistemi finanse eder. Buradaki hedef de parası olsun olmasın herkesin sağlık hizmetine ulaşabilmesi. Üçüncüsü, devletin kendisi bir hizmet sunucu. Yani kendi hastanelerini, sağlık ocaklarını işletir, özellikle koruyucu sağlık hizmetlerini halka doğrudan ulaştırır. Ve son olarak planlayıcı rolüyle ülkenin kaynaklarını en verimli şekilde dağıtmaya çalışır. Hangi bölgeye kaç doktor lazım, nereye hastane yapılmalı, işte bunları planlar. Güzel, bütün bu roller, bu karmaşık yapı. Peki bütün bu müdahalenin arkasındaki asıl amaç ne? Devlet tüm bunları nihayetinde neden yapıyor? Hedefler aslında oldukça açık. Her şeyden önce zengin fakir demeden bütün vatandaşların sağlık hizmetlerine eşit bir şekilde ulaşmasını sağlamak. Bulaşıcı hastalıklara karşı bütün bir toplumun sağlığını korumak. Sürekli artan sağlık maliyetlerini bir şekilde kontrol altında tutmak ve tabii ki hepimizin parasıyla oluşan o kısıtlı kaynakları en verimli şekilde kullanmak. Yani bütün meselenin düğümlendiği yer aslında şurası. Devletin asıl işi bir yanda herkese adil hizmet götürme hedefi olan sosyal adaletle, diğer yanda eldeki kaynakları çarçur etmeme hedefi olan verimlilik arasında o çok hassas dengeyi kurabilmek ve bu gerçekten de hiç kolay bir şey değil. Şimdi bir saniye duralım ve bir senaryo düşünelim. Bu dengeyi kurmaya çalışan bir devlet olmasaydı ne olurdu? Sağlık hizmetleri tamamen ve sadece piyasanın acımasız kurallarına bırakılsaydı bizi nasıl bir dünya beklerdi? İşte bu tablo durumu çok net özetliyor aslında. Devletin olduğu sistemde herkes için eşit erişim hedeflenirken, devletin olmadığı bir sistemde parası olmayanlar basitçe sistemin dışında kalır. Aşı gibi koruyucu hizmetler kar getirmediği için ihmal edilir ve en acı sonuç da şu olur. Zenginle fakir arasındaki sağlık farkı, yani eşitsizlik, korkunç derecede artar. Bütün bu karşılaştırma bize aslında tek bir şey gösteriyor. Piyasa mekanizması evet birçok alanda harikalar yaratabilir ama konu sağlık olduğunda sorunları çözmek için tek başına kesinlikle yeterli bir araç değil. Peki geldik sonuca. Madem ne tamamen piyasa ne de devletsiz bir sistem çözüm değil, o zaman günümüz dünyasındaki formül ne? İşte cevap, o hassas denge arayışında yatıyor. Bugün hangi gelişmiş ülkeye bakarsanız bakın, kamu ve özel sektörün iç içe çalıştığı karma sağlık sistemleri artık standart haline gelmiş durumda. Yani ne tamamen devletçi ne de tamamen serbest piyasacı bir model var, İkisinin bir karışımı söz konusu. Fakat bu karma modelin işleyebilmesi için altın bir kural var. Özel sektör ne kadar büyürse büyüsün, kamunun yani devletin her zaman düzenleme ve denetleme gücünü elinde tutması şart. Çünkü bu güç hepimizin sağlığının ve güvenliğinin nihai sigortasıdır.
Ve gelin bu analizi geleceğe dönük önemli bir soruyla noktalayalım. Teknolojinin hızla ilerlediği, özel sektörün sürekli yeni şeyler ürettiği bu dünyada bir yandan herkes için adil sağlık hedefini korurken, diğer yandan özel sektörün bu yenilikçi gücünden nasıl faydalanacağız? İşte bu hassas dengeyi kurma meselesi önümüzdeki yılların en büyük tartışma konularından biri olmaya devam edecek gibi görünüyor.